Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Hibrit Soru Bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Eşlik ve benzerlik test 92'deyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Ömer babasıyla çektirdiği aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki fotoğrafı en boy oranı aynı kalacak biçimde büyütecektir. Küçük fotoğrafın kenar uzunlukları verilmiş ama büyüğün ise sadece kısa kenarı verilmiş. X'in değerini istiyor. Burada arkadaşlar bakın, kısa kenar uzunluklarını oranlayalım. 12 bölü 18 eşittir uzun kenar uzunluklarına. Yani 18 bölü x'e. Burayı sadeleştirdim. 2 bölü 3 oldu. 2 arkadaşlar 9 katına çıkmış. O zaman 3 de 9 katına çıkar. Büyük fotoğrafın uzun kenarı 27 santimetre olarak gelir. Askı yapan bir firmada çalışan grafiker Merve Hanım aşağıdaki gibi çizdiği ikizkenar üçgen biçimindeki büyük boy askılar ile benzer olacak biçimde küçük boy askılar çiziyor. Merve Hanım'ın çizdiği büyük boy askıların taban kenarlarının uzunluğu şekilde verilmiş olup bu tabana ait yükseklik 8 santimetre. Şurayı birleştirdim. Bu yüksekliğim 8 santimetreymiş. İkizkenar üçgen olduğu için şu 30 15'e 15 olarak ayrılır. Buradan 8, 15, 17 üçgeni elde edilir. Merve Hanım'ın çizdiği küçük boy askıların ikiz kenarlarından birinin uzunluğu verildiğine göre çevre uzunluğunu istiyor. Burada kısa kenarlarına odaklanmanızı istiyorum. 8,5 2 katına düşmüş, 2 katına çıkmış veya 17 yarıya düşmüş de denebilir. 17 yarıya düşmüş. O zaman 30 da yarıya düşecek. Şurası 15 santimetre olacak. İkizkenar olduğu için burası 8,5. Toplayalım çevre uzunluğunu istediği için 8,5 8,5 17 yapar. Bir de 15'e ekledim. Cevabım 32 santimetre olarak gelir. Aşağıda kısa kenar uzunluğu verilen ön yüzü yeşil, arka yüzü sarı olan dikdörtgen şeklindeki kağıt kendi üzerine katlanıyor ve şekildeki gibi eş 3 dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen eş dikdörtgenlerden birinin başlangıçtaki kağıtla benzer olduğu görülüyor. Buna göre kağıdın katlanmadan önceki halinin uzun kenar uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar şurası yani katlanılan yer, şöyle çizmeye çalışalım. Burası ve şurası aynı uzunlukta katlanıyordu. Şurası A olsun, burası A olsun. Buranın açılmış hali şöyleydi. Birazcık daha büyük çizelim.
Şurası A, şurası A, şurası A, şurası A ve şurası da A. O zaman arkadaşlar bir kere zaten şurası 3. Şöyle bir yorum yapabilirim. Şuranın tamamı arkadaşlar kaç A oldu? Dikdörtgenimin kapanmadan önceki uzun kenarı 5A oldu. Şuranın tamamı 5A'ymış. Dikdörtgenin başlangıçtaki kısa kenarı 3 bölüm. Son durumda ortadaki dikdörtgeni alıyorum. Bakın kırmızıyla çiziyorum etrafını. Şöyle çizelim. Ortadaki dikdörtgeni alıyorum. Son durumda elde ettiğim dikdörtgenin kısa kenarı kaç arkadaşlar? A. Eşittir. Başlangıçtaki dikdörtgenin uzun kenarı 5A. Son durumdaki dikdörtgenin uzun kenarı 3. İçler dışlar çarpımı yaptım. 9 eşittir 5A kare geldi. 5'i karşıya gönderdim. A kare değerim 9 bölü 5 oldu. A değerimi bulabilmek için arkadaşlar karekökünü alıyorum. A değerim 3 bölü kök 5 olarak gelir. Biz genellikle paydada kareköklü ifade istemezdik. Karekökten kurtulmak için bir daha kök 5 ile çarpacağım. Yani 3 kök 5 bölü 5 olarak gelir. Kağıdın katlanmadan önceki halinin uzunluğunu istemiş. Burası 5A'ydı. Ben A değerini 3 kök 5 bölü 5 olarak buldum. O zaman 5'lerim gitti. Burası 3 kök 5 olarak geldi. Aşağıda bir firmanın ikizkenar üçgen biçimindeki logosu verilmiştir. Logo dikdörtgen biçimindeki bir kağıda şekil 1'deki gibi basıldıktan sonra logonun boyutları %50 oranında büyütülerek bu kağıt ile özdeş başka bir kağıda şekil 2'deki gibi basılıyor. Her iki baskıda da logoyu oluşturan ikizkenar üçgenin taban kenarının iki köşesi kağıdın kenarları ile şekillerdeki gibi çakışmaktadır. Ayrıca logonun taban kenarı şekil 1'deki kağıdın kısa kenarına, şekil 2'deki kağıdın uzun kenarına paralelmiş. Buna göre şekil 2'deki logoyu oluşturan üçgenin alanını istiyor. Şimdi %50 oranında büyütülerek arkadaşlar buraya yansıtılıyordu. Ben burada şöyle bir yorum yapacağım. 12,5 ile 12,5'u topladığım zaman arkadaşlar burası bana 25 yapar. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya arkadaşlar ben 2y diyorum. Şöyle gösterelim.
Açık bir renk ile gösteriyorum. Biraz da büyük bir kalem alayım. Şuraya bakın 2y diyeceğim. Aşağısına ise 2x diyeceğim. İlk önce şekil 1'e geldim. 2y artı 12,5 12,5 25 yaptım. Eşittir arkadaşlar. Şekil 2'ye geldim. Şuraya az önce 2x demiştim. 2x, hatta şöyle de söyleyebiliriz. Şuradaki 2x arkadaşlar kaç katına çıktı? %50 arttırdığımız için 3x oldu. O zaman 2y artı 25 3x'e eşit olur. Devam ediyorum arkadaşlar. Şurası da zaten 2,5 2,5. Şuraya da az önce 2y demiştik. Şu an 3y'ye çıktı burası. 3y artı 5 ise 2x oldu. Burayı 2 ile genişletiyorum. Burayı 3 ile genişletiyorum. Birincisi 4y artı 50 eşittir 6x olur. İkincisi 9y artı 15 eşittir 6x olur. Yukarıdaki ile aşağıdakini birbirlerine eşitleyelim. Bunu buraya gönderdim. Bunu buraya gönderdim arkadaşlar. 5y değerim 35 olur. Y değerim de 7 olarak geldi. Şekil 1'deki logoyu oluşturan üçgenin alanını istemiş benden. Şimdi şöyle bir şey söylüyorum. Şuradaki değerlerden birine y yerine 7 yazıyorum. 4 çarpı 7 artı 50. Burası 28 artı 50'den 78 olarak geliyor. 6x eşit. O zaman x değerim 13 oldu. O zaman alanı bulabilirim. 13 çarpı 14, hatta şöyle söyleyelim. Şurası 2x'ti. 2 tane 13 26 çarpı 2y arkadaşlar 7 çarpı 2'den 14 olur. Bölüm 2. 26 ile 2'yi sadeleştirdim. 13 oldu. 13 çarpı 14'ten cevabım 182 santimetre kare olarak gelir. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.